Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün üç bin üç bin beş yüze yakın elmas harcama yaptım. Bu üzerimdeki kostümü bir de e, yorumu elde ettik. Bir de zebrayı elde ettik. Karton zebra. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olup desteklerseniz çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Şimdi size video ile baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir atölye çevireyim dedim. Bir tane şablona ihtiyacım var. Şu kostümü al- alabilmek için. Şunu. Bunu alabiliyorum da. Bunu alayım dedim. Bu güzel görünüyor. Evet, bir beşlik çekelim bakalım. Hadi bismillah. Çevirdim arkadaşlar. Hadi. Ta geldi sandım dedim ya bir an. Hadi o evrim. Abi bu evrim beni çok seviyor ya. Vallahi arkadaşlar. <laughs> Bir tekli mi çevirsek? Şöyle bir tekli çevirelim. Hadi. Ah. Lan. Bir an çıktı sandım ya. Evet, bir beşli daha çekiyorum. Hadi. Aha. Abi bu ne? Sinir oldum ya. Vallahi sinir oldum. Şöyle totem yapalım. Şöyle bir tane daha çekelim. Garena, buradan sağ sesleniyorum. Şu hesabımı bir kontrol et. Şablon çıkmıyor. Sadece evrim veriyor. Evet, bir daha çevirdim. Hadi. Hadi. Abi Allah şansıma tüküreceğim ya. Şöyle bir daha çeviriyorum. Şu vallahi sinir oldum ya. Şuradan bir defa çevireyim bakayım. Çık artık. Vallahi sinir oldum, çık. Hadi. Garena. Vallahi sinir oluyorum Garena. Çık artık ya.
Hadi. Of. Bir beşi daha çevireceğim arkadaşlar. Oh, çok şükür ya. Vallahi çıkma, çıkmasa var ya, isyan edecektim. Çok şükür arkadaşlar. Evet. Şöyle girelim, alalım hemen. Vallahi isyan edecektim. Yeter ya. Evet, bir hayırlı olsun alalım arkadaşlar. Yorum kısmında. Şöyle çıkayım bir geri. Atölyeye. Buradan bir tane çıkaramam ben. Bunu direkt alacağım. Pek güzel bir şey değil zaten. Bu mu? Bu mu? Bence bu ya. Evet, bunu alayım. Bunu da alayım arkadaşlar. Bir hayırlı olsun alırım bunları da. Aç bunu da. Evet arkadaşlar. Çıkaracağım ya. Vallahi. Çok güzel. Vallahi çok güzel Garena. Tebrik ediyorum seni. Evet. Sen süpersin. Cidden süpersin Garena. Bitirdin beni, bitirdin. Yaktın beni. Evet. İfade senin olsun, tamam Garena. Allah'ım sabır ya.